Romatizma rahatsızlıklarından bahsedelim biraz. Fibromiyalji, işte ankilozan spondilit. Bu rahatsızlıklarda bu ağrıları geçirecek, rahatsızlıkları geçirecek bir bitki var mı? Ne tavsiye edersiniz?
Tabii tabii. Şeytan pençesi kökü.
Şeytan pençesi kökü.
Şeytan. Harpagophytum procumbens.
Aha.
Latincesi. Namibya'nın çöllerinde yetişir. 6 ay bir damla su görmez bu bitki. Bir damla su görmez. 3 türlü kökü var. Bir, kazık şeklinde bir kökü var. 2, bunun üzerinde saçak gibi yan kökleri var. 3, yumru kökleri var. Bu yumru köklerinin, evet bu gördüğünüz çok güzel bitki. İşte çölde yetişiyor.
Hangisiydi?
İşte bu karşıdaki güzel gül gibi çiçek açar.
Ha, hayır, sizin söylediğiniz. Aha. Evet. Çok da güzel çiçeği gerçekten.
Evet, çok güzel çiçek açar. Bunun çiçekleri solduğunda, meyveye döndüğünde böyle şeytan pençesi derler, böyle tiken gibi bir çok sert bir tiken oluşur. Bu gördüğünüz hastalık da kelebek hastalığı denilen
Hmm.
lupus hastalığı. Sistemik lupus erythematosus. <laughs> Lupus demek kurt demek. Kurt kapmış gibi böyle
Hmm. Pençe pençe yüzünde.
insanın pençeye, yani yapısını, dokusunu, vücudun bozar.
Aha.
Lupus hastası. Sistemik lupustan dolayı bir hanımefendi bize geldiğinde 5-6 sene oldu. O doktoru demiş ki bunun çaresi yok. Sadece kortizon, kortizon, kortizon bana getirdi. Annesi babasıyla geldiler. Annesi babası diyor ki kızım dinle, kızım dinle. Dedim ki o kullandığı kimyasal ilaç o kadar ağır ki sersem gibi olmuş. Kafası bir öyle düşüyor, bir böyle düşüyor.
Ay.
Dedim ki ya elleme. Sonra açıklarsınız, ne açıklayacaksınız? O kendine değil ki, sarhoş gibi. O kadar ağır ki kimyasal ilacın yan etkisi. Kemikleri eritiyor, hafızayı zayıflatıyor, deriyi inceltiyor, karaciğere zarar, pankreasa, kemik iliğine zarar veriyor. İşte sistemik lupus böyle şu yüzde böyle kızarıklar olduğu için kelebek hastalığı denir.
Evet, evet.
Ne kadar zamanda iyileşir? Hemen ne kadar zamanda iyileşir diyorlar. Dedim ki acelesi yok. 6 ay kullanacak en az. Bu çok ağır bir rahatsızlık. 6 ay. Bir ay sonra arıyorlar, iyileşmedi ne olacak, çok kötü. Sabredin. 2 ay sonra arıyorlar. Geliyorlar, ne zaman iyileşecek? Çok kötü, çok kötü. Acele yok, acele yok. 5 ay sonra biraz iyileşmeye başladı falan dediler. 6 ay sonra ben aradı kızı. 22-23 yaşlarında. Biliyor musunuz ne yapıyorum, ne yapıyorum? Arkadaşlarla arabada sahilde tur yapıyoruz.
Ne güzel.
Geziyoruz.
Tabii sizin zaten tedavilerinizi hep söylüyorsunuz. Bir 6 aylık süreç önemli, değil mi?
Hastalığa göre değişir. Yani midede gastrit, ülser, reflü.
Hı hı.
Kişi kimyasal ilaç kullanmaması çok kolaydır iyileşmesi.
Hı hı.
Kimyasal ilaç kullanmamışsa,
Hmm.
Şimdi gastrit, ülser, reflü için doktoru veriyor Helipak Trio.
Hı hı.
Üçlü fare zehrinden daha tehlikeli. Fare zehrini içersin, zehirlenirsin. Üstüne gidersin, eczaneden aktif kömür içersin, o zehiri absorbe eder, bitti gitti.
Hı.
Ama bu Helipak Trio bağırsakta ne kadar faydalı bakteri yok eder.
Yok ediyor. Eyvah eyvah.
Yerine kandida yerleşir. Artık alerjik hastalık, cilt hastalıkları, panik atak, depresyon, ölüm korkusu falan filan bir sürü hastalık çıkar.
Kandida için ayrıca bir tedavi yöntemi.
Çok zor bir şey. Bu da aylarca hamur işi yemeyecek, tatlı yemeyecek, probiyotik kullanacak.
Hı hı.
10 çeşit ürün kullanacak ki yavaş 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 tekrar oluşsun. Çok zor. Yani bu şuna benzer. İşte Sultanahmet Camisi'ni yapmak için ne lazım? Onu yapacak adam lazım. Mimar Sinan gibi bir usta, onun çırağı da Mehmet Ağa yaptı mesela Sultanahmet.
Hı hı. Hı hı.
Çok büyük bir usta lazım.
Aynen.
Öyle basit bir şey değil. Veya Süleymaniye. Ama onu yıkmak için iki tane dinamit lazım. Çok basit yıkmak. Atatürk Barajı'nı yapmak için çok büyük emek lazım ama yıkmak için çok kolay.
Evet.
Yıkmak kolay, yapmak zor. Bağırsak florası 0-6 yaş grubu yavaş yavaş oluşuyor. 0-6 asla kimyasal kullanmamak gerekir.
Oh.
Yani anne rahminden çocuk çıkıyor, doğum oluyor.
Evet.
Annesi babası doktoru verdi diye veriyor antibiyotik, veriyor antibiyotik. O çocuk 10 yıl, 20 yıl.
Paket gıdalara ne diyorsunuz? Ben 3 yaşındaki çocukların annesi sırf orada rahat muhabbet etsin diye eline cips verdiğini görüyorum.
Tabii tabii. O çok, içerisinde 40 çeşit kimyasal var. Hazır gıdaların hepsi kimyasal.
Korkunç. Korkunç yani.
Hepsi.
Ha diyeceksiniz ki sizin çocuğunuz yemedi mi? Elbette ki yedi ama 3 yaşında yemedi yani. 7 yaşından 8 yaşından sonra tadını öğrendi ama bunun zararlı olduğunu belki haftada bir 15 günde bir az az bir miktarda yenilebiliyor. O da çocuk olduğu için istiyor ama hani 3 yaşındaki çocukların bu şekilde paketli şekerler, işte cipsler tüketmesi son derece bana kötü geliyor yani dışarıdan.
Evet. Almanya'da Müslüman olan Almanlar var.
Hı hı.
Böyle az da olsa var yani.
Hı hı.
Müslüman Almanlar. Şimdi bir aile, ben market çalıştırıyordum. Marketim vardı Almanya'da. Geldi, sohbet ediyoruz. Çocuğuna 10-12 yaşlarında çocuğu çikolata ikram etmek istedim. Çikolata yemez dedi.
Harika.
Anlamadım dedim.
Şahane. Evet.
Dedi ki çikolata yemez.
Abur cubur yemez.
Şahane.
Niye yemez? Tiksinir bizi.
Ne güzel.
Niye? Alıştırmamışlar. Sonradan onu ikram ettikleri zaman kabul etmiyor bünye.
Şahane. Daha ne olsun?
Allah Allah dedim ya bu nasıl bir iş? Yani Müslüman olmuşlar ama bu Alman Müslümanları bizim gibi sonra yani anadan babadan Müslüman olunca biz İslam'ın değerini bilmiyoruz.
Hı hı.
Onlar öyle Müslüman oluyor ki sahabe gibi yaşamaya çalışıyor.
Hı hı.
Adama hayran kaldım yani. Yaşantıları, davranışları, beslenmeleri çok güzel, orijinal.
Beslenme, evet, çok önemli.
Çok güzel. Rusya'da da Müslüman olan Ruslar var.
Hı hı.
Onlar da çok güzel. Tam İslamiyet'i yaşamaya çalışıyor. Ama biz kenarından köşesinden birazcık yaşıyoruz. <laughs> Bizimki işte öylesine Müslümanlık. Allah yardım etsin.
Yani diyorsunuz ki bağırsak sağlığı çok çok önemli.
<laughs>
Yediğimiz gıdalar.
Bağırsak florası ilaç kullandıkça çöker.
Hı hı.
Çöktü mü toparlamak zor.
Zordur.
Çünkü oraya yerleşen kandida hiçbir mikroba benzemez. Kene gibi, kene gibi oraya yapışıyor, kene gibi.
Yapıştı mı kalıyor. Eyvah eyvah. Hı hı.
Bağırsağı böyle kaplıyor. Streç folyo gibi bir sümüksü bir madde üretiyor.
Hı hı.
O sümüksü madde biyofilm denir. Bu kandidayı korumaya alıyor.
Hı hı.
Hiçbir ilaç etki yapmıyor. Bu streç folyo gibi biyofilmin altına geçmiyor ilaç.
Evet.
Kene gibi de yapıştığı için onu oradan sökemiyorsun.
Tedavisi zor.
Jiletle kazısan bile çıkmıyor.
Evet.
Çok tehlikeli. Aslında herkeste var kandida mı?
Hı hı.
300-500. Ne zaman tehlikeli? Ne zaman kimyasal ilaç kullanırsanız tehlikeli. Geçen bana bir mail atmışlar. Dünyanın en meşhur bir doktoru demiş ki biz insanları tedavi etmek için uğraşmıyoruz. Açıkça söylüyor yani. Sadece yani küresel bir bu ilaç sektörü var.
Hı hı.
Onlar. İnsanları tedavi etmek için uğraşmayacaksınız. İşte biraz oyalayacaksınız. Yani bu zihniyetle gidiyorlar. Allah yardım etsin.
Evet, peki.
Avrupa'da bunun farkına vardılar. Almanya'da mesela eczanede satılan ilaçların %85'i bitkisel.
Harika.
Almanya'da.
Evet.
Yavaş yavaş dönüyor. İnşallah Türkiye'de de bu dönüşüm olur.